Hi. <gasps> Sen de mi doğurdun? <gasps> Dördüncüsü de doğmuş. Hi. Oh kolum. Hi. <gasps> Sen yeni mi doğdun? <gasps> Görebiliyor musunuz mu? Bu hemen dibime geliyor ya. Az bir dur. Bir dur. Bir dakika. No. Ya ilk doğan gibi bu da. Almaçyalı. Hay. Seveceğim sadece. Seveceğim. Sakin. Uy. Yeni doğmuş bu da. Yeni kurumuş. Size yem vereyim ama senin yer... Sen yine yerinden çıktın mı? Bu yine yerinden çıkmış. Okey. Önce öteki yavrulara bir bakalım. <laughs> Evet, evet, sen nereye? Çık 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 çık, sen nereye? Hop, gir geri. Ya siz ne yaptınız? Çık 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 çık. Hem yerinden çıkmış hem devirmiş. <gasps> Bir dakika ya. Bilerek mi açtılar sizin burayı? İçeri, hop nereye gidiyorsun? İçeri gireceksin. Aa, no no. İçeri. İçeri içeri. O tarafa. O tarafa. İçeri gir. Heh, ananın peşinden sen de git. Sizi buraya ne yapmışlar böyle ya? Aa. Neyse. Şimdi ilk doğanımız buydu. İlk bu doğurdu. Şuna bak. Gözüküyor mu? Bunu biraz daha aşağı indireyim mi? Böyle yapayım. İlk doğanımız bu. Ondan sonra bundan bu çıktı. Hay. Bakın kapkara. İçerisi biraz karanlık gözüküyor mu acaba? O. Ondan sonra şu doğdu. Karadan da beyaz çıktı. Şöyle ışık tutayım. Ya, bu kız. Bu kız doğdu. Şu diğerleri erkek. Ondan sonra bundan bir tane az önce gördüğünüz doğurmuş dün gece. Ya da sabah bilmiyorum. Onu birazdan ayarlayacağız. Buraya yer yaptık bile. Buraya alacağız onu. Ya. Tavuklar orada bekliyor şimdi. Bunların hepsine yem su verilecek. Ya. Ama ben uzatmayayım. Getirdiniz mi? Hi. Hoş geldin.